Hasan Mustan kariyerine devam ediyor. Haydi bakalım maç günü diyoruz. Süper bir like bekliyorum sizden. Hasan Mustan kariyeri. İkinci bölüm. İlk 11'deyiz inşallah maşallah. Bu arada zorluk seviyesini bir tık arttırdım, onu söyleyeyim.
Bakalım ilk 11 almış mı hoca, ben o kadar gol attık ella.
Önceki bölümü izlemeyenler izlesinler mutlaka. Bu biliyorsunuz Tantuni Spor kariyerimiz var. Teknik direktör Hasan Mustan'ın oyunculuk dönemi. O zamanlar böyleydi, bak sakalı yok. Sadece şurada böyle numune bir şey var. Bakalım ilk 11'de miyiz? Yes baby Mustan. Tebrik ederim dostum. <laughs> İşte tribünler. İşte destek. Acun da orada. Gördünüz mü Acun'u? İşte Hasan Mustan. Takım arkadaşlarını motive ediyor Hasan Mustan. Haydi bakalım. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Kimi demiş ki abi gözlüğü çıkart, bandanayı çıkart. Kimi demiş ki yeni tarzınızı çok sevdik. Gençler yorumlara yazın. Bandanayı, gözlüğü çıkaralım mı? Daha böyle gerçekçi bir Hasan Mustan suratı istiyor musunuz? Yazın yorumlara. Okey. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Haydi çocuklar.
Benle oynayacaksınız, ben Hasan Mustan'ım çünkü. Ver bana. Adam.
Şimdi şöyle bakalım. Bu arada gençler, önceki bölüm yani ilk bölümde karakterimiz baya baya gelişti daha bir bölümden. Yani 2-3 maçta gelişti. Ama bu gelişim öyle olmayacak. O gelişim zamanla duracak. Onu da söylemiş olalım. Şöyle geçtik. Buradan bir plase golüm var benim. Son anda kaleci. Güzel güzel güzel. Henüz gol yok. Hasan Mustan öyle hızlı gelişmeyecek, artık yavaşlıyor gençler. Daha gerçekçi olacak yani. 16. dakikanın içerisindeyiz. Baskı isterim takım arkadaşlarımdan. Rakip Milboro mu? Malboro mu? Mulboro mu? Bir şey anlamadım ne olduğunu. Dikkat. Dikkat. Hayır, hayır, hayır. Ho! Yan ağlar. Yine pas istemiştim. Şöyle bir ara pas yaptım. Bekliyorsun, bekliyorsun. Attın önüme. Yapma çocuğum ya. Niye yamuldun orada? Allahu Ekber. Üstten farklı şekilde dışarıda. Zor, zor Hasan'cım, zor. Zor. Ama çok güzel bir şut. Yine kaleci ya. Gençler, zorluk seviyesini arttırınca artık gol de olmuyor ha. O zaman power shot. Tüh, pembeli kaleci Robert seni. Çaldı düdüğü ilk yarıda, soyunma odasına gidiyorum. Teknik traktör bakalım bize neler söyleyecek teknik traktör. Kesin diyecek ki
Hasancım çok bencilsin.
tamam takım oyunu. Peki takım oyunu. Gel. Gel çocuğum gel. Ya bu rakip adı bile belli değil rakibin ya tam olarak. Aha. Tamam.
Çok... Hayır! Çok güzelsiniz oğlum abi. Yaptın ara pasını. Şöyle geçtim. Şöyle geçtim. Bak dribling yapamıyorum. Şöyle bir ara pasım var. Bekliyorsun. Ya çok çabuk yerleştiler ya. Verdin. Çok iyi. Şöyle girdim verdim. Bekle. Bekle. Havadan. Çok güzel. Rovaşeta. Lan Rovaşeta. Yandan asmakta dışarıda. Rovaşetam yok daha galiba ya. Ya arkadaş. Gol atamadık. Gol yok. Oradan bana bir ara pas çıkarırsan var ya. Dikkat ara pasının klaslığına bak. Ay ne diyorsun? Komut vereceğim. Gidersen kaleye komut. Abdülkadir. Şut. Abdülkadir ye. Tüh. Köşe vuruşu dikkat. O ne ya? Gençler voley.
Oh yeah.
İyiyiz. Şöyle şuradan sıyrıl. Plasen cluster. Plase!
Mai, perché giovani giocatori sempre.
Oğlum bu ne gençler? Çok kötüyüz bugün. Ya bir tık arttırdım zorluk seviyesini. Nasıl bu kadar değişti? Ve benim şutlarım niye kötüleşiyor? Zorluk seviyesiyle ne alakası var? Hadi oğlum yeşil. Yok. Benim bugün gol atma ihtimalim %1. Vallahi %1. Eyvah eyvah. Verdin. Çok güzel. Çektim. Çok güzel oğlum. Hasan bunu at lütfen. Hasan bunu at lütfen.
I am the king and will not be.
Easy gol. Hasan. Ay attı valla.
I am the king and king, king and will not.
Attı valla. Nice. Hasan Mustan. Yay. Bana bir gol sevinci önerisi yapın gençler. Bana bir gol sevinci önerisi yapın, onu yapalım ya. Yes. Her defasında saçma sapan şeylere basıyorum. Güzel değil. Güzel çalındı. %1'lik ihtimalimizi gerçekleştirdik. Oraya da vurmadım ha, ben aşağı köşeye vurdum. Kendi gitti oraya vurdu. Güzel işte Hasan Mustan. Böyle seviniyor. Tribünleri böyle heyecanlandırıyor. Kendi evimizdeyiz kardeşim. O yüzden dikkat edelim. 9.8 ortalama ve ilk golünü attı Hasan Mustan bu maçta. Braşov geldi. Savunma neredesiniz? Where is the savunma? İşte burada. Çok iyisiniz oğlum. Tamam. Dikkat. Verdin. Ay, sakın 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 sakın. Ver. Lan oğlum bana versenize. Tamam. Bekle. Bir daha ver. Ver ak. Bak ver ak. Çok güzel ak. Çok güzel işte takım oyunu. Yaptın ara pasını bana. Oğlum oynuyoruz bebeğim. Gördüm.
Aa, pasım kötü gitti. Vallahi çok güzel. Hoca bitir hoca.
1-0 olsun bizim olsun. Acun'a sözüm var Acun'a. Hocam soyunma odasından unuttun hocam. Referee. Lan savunmaya geldim savunmaya. Hocam bitir. Bitti yes işte bu. Tek gol. Gençler zor. Zorlamaya başladık. İşte tribünler ne kadar da mutlular görüyorsunuz. <laughs> Olsun. Hasan Mustan görevini yaptı. Gözlüklerine kurban, bandanasına kurban. Rakibi de tebrik ederim <laughs> falan diyor. Ve skorlar bu şekilde, tekrar söylüyorum. İngiltere 2. ligindeyiz. Yani Championship'teyiz. Şu anda ilk 11'imiz garanti. Ve 3 görevimizde başarılı yapmışız. Bu da çok çok önemliydi. Senin için çok mutluyum. İlk 11'de kalmayı hak ediyorsun. Bu fırsatı ilk kez yakalamanı sağlayan şeyleri tekrar etmeye devam ediyor. Okey.
Okey, devam ederiz. Aa, bir sonraki maç Carabao Kupası. Sheffield.
Sheffield.
Ekle baba hepsini. Yapmıştık zaten daha önce. Güzel. 10 seviye atladık. 3 tane beceri puanım var. Gençler, beceri puanları önemli. Şimdi hız, şut, dribbling. Bizim şey durumumuz nasıl fizik? Dayanıklılık. 83 dayanıklılık var. Arttırabiliriz aslında. Bence gençler dayanıklılık ve gücümüzü arttıralım bir tık ya. Çünkü dayanıklılık bak 86 oldu. Ne kadar maçta kalırsak o kadar iyi. Sonra bir tanecik de şuraya verebilirsek güzel. Top kontrolümüz de arttı. Nice. İyiyiz. Hemen şuradan merkezden devam diyoruz. Maç günü diyoruz. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Ve rakip kim ya? Rakip şıvılı şıvılı bir şey. Hasan Mustan olarak oyna. Gönder gelsin. İşte tribünler. Hasan Mustan, Hasan. The MKM Stadyum. Ve yine Hasan Mustan her zaman olduğu gibi mehlemi de almış yanına. Mehlem. Maç hedefleri. 10 yaparız ya. Güveniyorum kendime. Zor. Evet zor ama yaparız. Neden olmasın? Haydi Hasan Mustan be. Daha gençler. Hedefimiz Premier Lig'e çıkmak. Premier Lig'de bir takıma transfer olmak. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'ne falan gideceğiz. Dünyanın en iyi oyuncusu olacağız. Bu kariyeri uzun soluklu tutacağım. Ve dünyanın en iyi oyuncusu yapacağız ya bu adamı. Hep beraber el birliğiyle, desteğinizle. Attın o arapasını. Çok güzel. Senin atacağın arapasına tüküreyim ya. Yerimde durayım ben. Güzel. Taç atışı. Tamam, kullan. Şimdi şuraya bir havadan arapası istesem mi acaba? Şöyle bir havadan bir arapası isterim bakayım. İndiririm onu. Boyum uzun. Vay hocam. Üstüme indiler. Ha. Tamam. Çok iyi. Bekle. Bekle. Ne oldu? Ya ne oldu? Ya man down. Allah medik. Sedye. Sedye gönderin. Sedye adamı sakatladı. Ben mi sakatladım acaba? Hocam ben bir şey yapmadım. Hakem oyuncuyu kontrol ediyor. Acılar içerisinde kıvranıyor. Sedyeye gerek yok dedi Arda kardeşler. <laughs> Ben sakatlamışım adamı. Adamın futbol hayatını bitirdim. Oh no. Oyuncu değişikliği yaptılar mecbur. Adam hastaneye gitti gençler. What? Hastanelik ettim adamı. No. Özür diliyorum. Tamam, elime alırım bir çiçek giderim. Biraz erken isterim galiba. Çok iyiyim. Tamam, çok iyiyim. Çok iyi. Çok iyi. Şuradan şöyle sıyrılsam. Şuradan şöyle yapsam. Sonra şöyle bir çalım hareketi yapsam. Oradan da plaseye gömsem lan.
Ne kadar kötü plaselerim falan, ne oluyor ya? Ya solak mıyım ben acaba?
Yo sağlam. Lan bu kadar kötü vuramam herhalde ya ama toplara. Vallahi gençler çok saçma gidiyor. Çok güzel. Çekilin önümden. Top kontrolüm hiç yok. Allah'ım benim driblingim 90 falan nasıl oluyor ya o zaman? Lan değmesin yeter artık.
Oy! Son anda kaleci. Bekle. Ha, şu çalımı kullanalım. Bizim 4 becerimiz var. Güzel. Hayır!
Ulan bana, ulan bana.
Bak gördünüz mü? Geri alıp bir izleyin gençler. Benim oyuncum nereye gitti gene? Dikkat. Hayır. Aferin sana Pandur. Şuraya atacak o. Şuraya atacak o. Oradayım. Oradayım, tuttum onu. Atmadı. Dur dur. Yanlış hareket yaptım. Ya ben... Ya yine köşe vuruşu, o dakikalar 50. Bu maçın sonu belli. Yolla. Yolla, bu sefer aldım. Evet benim. Aa kayboldum orada. İndir. Hayır. Oo, üstten asfakta. Hadi Hasan Mustan, verdin ara pasını. Ben de sana verdim. Verdim de geç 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 geç. Gençler benim pasımı da arttırmam lazım. Eyvah. Kaleciyi açtık. Kaleciyi açtık. Nasıl bir gol ya? Offside nasıl yok? Tüy. Ağlamak istiyorum ya. Tamam, yok bir şey. Biz bu maçı alacağız. Ben Hasan Mustan'sam bu maçı alacağız. Tek... Gençler, ben geçen sene de söylüyordum bunu. Bu oyun bireysel oyun, öyle şeye müsait değil. Takım oyununa falan müsait değil. Takım oyunu oynamak isteyen Pro Clubs oynasın. Bu oyunda çünkü sen oynamazsan... Oo, son anda! Oyun hiçbir şey yapmıyor. O yüzden bizim bir şeyler yapmamız lazım. Hayır ya, neyi kurtarıyorsun artık sürekli? Bak benden pas istememi bekliyor bütün takım. Bak vermiyorlar, görüyor musun? Ha iyiydi de öyle bir durdu ki adam duvar gibi karşımda, dakikalar 80, eyvah. Ay canım çok sıkkın şu an. Bir mucize. Bir mucize. Adama takılacağım. Tamam. Verdim. Şut komutu verdim. Hayır, çok kötü vurdun. Kimsin sen? Keşke vermeyeydim şut komutu. Huu, bir daha gol. Lan birisi vursun şu topa. Aa. Ver bana. Ver bana. Dikkat. Gol. Kötü. Gençler ya, uzak köşeye plase yapıyorum. Yakın köşeye plase yapıyor saçma sapan. Bitirme. Hayır. Yapamadık görevlerimizi. Sheffield Wednesday denen takım bizi yendi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ayıptır, günahtır ya. Yapmayın be. Pekala. Şimdi sonuçlar böyle. Bu EFL kupasıydı bu arada. Lig değil. Kupa maçıydı. Hemen şuradan ilerle diyelim. Ligdeki puan durumumuza falan bir bakalım. Nedir durumlar? Hull City gençler şu anda tablo birinci sıradayız 9 puanla. Güzel. Ligde birinci sıradayız. Bu çok önemliydi. Oyun tarzı ata kilidini aç. What?
Trivela. Plası nerede bunun? Plası nasıl oluyor? Neyse. Tamam. İkincisine ne atayabiliriz acaba ya? Dribbling seri atayabiliriz aslında. Trickster falan değil. Serimiz yok bizim değil mi? Seri. Plase de alabilirim. Ama ben ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Bakın çok ilginç bir şey yapacağım. Hazır mısınız? Buyurun, akrobatik.
Yok Selo, seni kurtarmanın yolu yok.
Akrobatik aldım. Biraz da akrobasisi gelişmiş olsun adamın. Her şeyini hızlı bir şekilde geliştirmeyelim yani. İleri diyoruz. Görevlerimizin birini yapamadık. Derbide yenilgi diyor. Taraftarlar hayal kırıklığına uğramışlar. Biz ne alıyorduk buradan? Virtüöz alıyorduk değil mi? Yürekli mi alıyorduk, virtüöz mü? Virtüöz alıyorduk herhalde. Aktiviteyi tamamladık, güzel. Maçtan sonra basına konuşma şansını değerlendirmen güzel. Derbi yenilgisini senin çok üzdüğü ortada da olsa gayet iyi çıkardın. Teşekkür ederim destek olduğun için sevgili menajerim. İlerle diyoruz. Bir sonraki maçımız Leeds United. Ay zor maç. Haydi Hasan be, en azından şu maçı bir kurtaralım ya. Bak lig maçı bu önemli. Ligde birinciliğimiz var. Kaybetmeyelim. Şarkıya bak. Hoba! Deplasmandayız, deplasmanda. Lan kafamdan uçmuş gitmiş şey. Haydi bakalım, tamam bastık geçtik, bastık geçtik pekala. Hayır!
Ya bu nasıl bir forma?
Kör oldum. Ya eyvah eyvah. Maçı baştan başlat desem ne olur? 2-1 yenildik. Bakmadım ona ama formalar nasıl çakışıyor ya. Yapma be oğlum. Aa! Transfer sezonu mu? Teknik direktörüm beni arayarak bugün oturup yapılan hatayı analiz etmek istedi. Tamam, bıdı bıdı. İlerle diyelim. Biz herhangi bir transfer isteğinde bulunmadık zaten. Bir takıma gitme gibi düşüncemiz yok. Bakalım Hasan Mustan diyor. EFL Championship ayın oyuncusu adayları olan Sissoko, Kornik ve McCann arasında yer aldı diyor. Gençler ne dediniz ona? 1000'de like almışım ben. <laughs> Devam ke. Sana şapka çıkarıyorum diyor bana. Bu sezon önüne çıkan tüm zorlukların üstesinden geldim fakat bu sadece başlangıç, geleceğin senin elinde diyor. Öneriler. Ha, hangi takıma gitme isteklerim falan var bunda. Onlar artık sonra bakacağız gençler. Yatırımın geri dönüşü hazır diyor. Ne kazanmışız bakalım. E-spor takımı kurmuştuk gençler. Pagala kaldık. 50 bin yatırdık, 55 bin kazandık. Temiz, temiz, güzel. Mikrofrans giyim markası. Tamam, giyim markasına 188 bin kar şeyi varmış, ona yatırdık paramızı. Gençler serbest vuruş isabetiyle şut gücünü bir arttıralım. Bir tane kaldı. Onu da hadi şöyle voleye verelim. Bence güzel. 86 bitiricilik bence gayet yeterli. Merkez diyoruz ve geçiyoruz Stoke City maçına. Haydi bakalım, formalara dikkat. Formalara dikkat. Nerede? Yine bastım geçtim. Formaları göstermedi ki, bismillah. Aa, ben yedekten girdim, doğru. Gençler bir tane iki tane maçı formalar böyle iğrenç diye atlamıştım. Kaleyi bulan şutu arttırabiliriz. O yüzden 63'te girdim ya. Dikkat. Uzaklaştır oğlum.
Ya formalar başa bela olacak ya bizim. Var ya forma olayı başa bela olacak. Allah'ım yedik mi golü, yemedik, tamam. Hemen gençler gol atmam lazım. Yiyeceğiz bir tane, yiyeceğiz bir tane. Şu anda 1-0 öndeyiz. Yemeyelim, köşe vuruşu. Yemeyelim, tamam. İndiririm onu ben. İndirdim vallahi, çok güzel. Aklım verdin arapasını bana, geçmiş olsun. Aklım gittim. Aklım gittim. Aklım gittim. Hızlı koşuyorum. Var mı bizden kimse? Ya 4 tane savunma oyuncusu var. Bekle. Bir şey gördüm. Ya saçmalama, oradan kafam olur. Tüh. Ya çok ağırım ben. Ne oldu bana? Vallahi kamyon gibi. Dur bekle. Yanlış top. Bir daha. Veremedim. Hadi bakalım, bekliyoruz. Bekliyoruz ki rakip golünü atsın. Beraberlik golünü atsın diye. Dakikalar 90 ve ama neredeyim ben? Ne oldu bana orada? Hocam bitirme. Hocam bitirsen de sıkıntı yok da. Bitirme. Kimse yok, bakar mısınız? Ben kime pas vereyim? Bekle. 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 Havadan. Çok güzelsin işte oğlum bu. İşte istediğim paslar bunlar. Şöyle iki kişi birden basmaya geldi, eyvah. Bekle. Bitti. Tamam bitti. Gol atamadık ama maçı da kaybetmedik. Önemli olan oydu. Görevleri tam olarak yapamadık. Kötü oynadık maçta da. İlerle diyelim ama önemli olan maçı kazanmamızdı. Çünkü yedekten başladık gençler. Anlattım dediğim gibi maçtan önce. İlk 11'e girmemiz garanti olsun da. Bir sonraki maçımız Cardiff City ile olacak. Ne zaman? Bir sonraki videoda olsun. Yorumlarınızı okuyorum gençler. Yorum yazın, beni yönlendirin olur mu? Cansınız, iyi ki varsınız. Konuşamadım. Tantuni Spor kariyerini de takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.